Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TikTok'a bakacağız. Evet, girelim.
Aşklar hello, şimdi Hazal'a geldim bakın.
Şöyle izleyelim biz.
Aşklar hello, şimdi Hazal'a geldim, bakım günü yapacağız. Tırnak, lazer, bakım hepsini çekeceğim şimdi. Şimdi lazere gidiyorum. Burası lazer odası, bu da lazer yapacağımız makine. Buraya da uzanacağım, yaparken çekeceğim şimdi zaten. Aşkım acıyacak mı? Çünkü şu an aşırı korkuyorum.
Hiç acımayacak, sana söz veriyorum.
Bu bacaklarımın jiletlenmiş hali çünkü gelmeden bir gün önce bacaklarınızı almanız gerekiyormuş.
Bak.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza. Onun adı Gülşada, bardım Türkmen toyuna. Düştüm sevgi, düştüm.
Oğuzhan Koç Yozgat. Vukuatçı olarak teslim ediyorum. Rahiminizi azatı. Nöbetimi vukuatçı olarak teslim alıyorum şehit. Oğuzhan Koç Yozgat.
Denize ay vurmuş bana ne?